Merhaba, bugün İzmit Karavan Fuarı'na geldik. Hadi birlikte gezelim. Evet, İzmit Karavan Fuarı'na geldik. Ladybug Karavan ziyaret edelim dedik. Bizim aracımızı da yapan firma. Biz çok memnunuz. Tavsiye ediyoruz. Yılmaz, hangi aracı beğendin?
Evet, bu yeni dizayn 4 metrelik olan alkoven kısmı depolama alanı. Mercedes'e yapılmış ama içi çok güzel. Size birazdan gösteririz.
Bütün araçlar çok güzel ama biz Mercedes olanı çok beğendik.
Evet, şöyle gösterelim.
Evet, iç dizaynını da gösterelim sizlere.
Burası depolama alanı olarak. İstersen dar olarak bir kişi zor sığar.
İçeriye geçiş var buradan.
Evet. Burada çift kişilik yatak.
Mutfak L.
L mutfak. Tuvalet banyo kısmı. Güzel olmuş.
Büyük buzdolabı var. O da güzel. Oturma alanı.
Evet. Boy buzdolabı.
Hadi diğer araçlara da bakalım.
Diğer araçlara da bakalım. Gayet güzel bir iç dizayn olmuş. Bak, diğerleri alkovenli araçlar. Bunlar da 4, 5, 6 kişilik. 6 kişilik. Ön tarafta alkoven 1.30'luk yatakları var. Arka kısımda 1.30'a 2'ye 20 yatakları var. Çok rahat.
Evet, alkovenli bizim tercihimiz.
Bu da evet, Iveco.
Burada biz de varız. Rüzgar yollarda. Evet, bu aracımızı bize Aysima Hanım <clears throat> tanıtacak.
Merhabalar.
Merhaba.
Şöyle yatak odamızdan başlayalım. Sizin karavanınızdan ayrı olarak yatağımız biraz daha köşeli bir şekilde yapılmıştır. Şöyle şu şekilde size bir alan sunuyoruz.
Evet, bir oda gibi olmuş yani direkt.
Televizyonumuz, evet, televizyonumuz büyük, ses sistemlerimiz mevcuttur. Dolaplarımız bombe kapaktır.
Gayet geniş bir iç hacmi olmuş.
Evet. Tuvaleti banyosu ayrı burada da. Aynı şekilde yine bu şekilde de bir alan oluyor size.
Tuvalet kısmı.
Tuvaletimiz, evet, banyomuz.
Bulaşık makinemiz var.
Aa, bu çok iyiymiş. Bu çok güzel.
<laughs> Dolabımız yine 12 volt büyüktür.
Büyük boy buzdolabı. Bu da güzel. Büyük boy olması gayet
Evet, kesinlikle. Yine mutfağımız küçük diyorsanız yine şu şekilde bir opsiyonumuz var.
iyi.
Yine
Yeter. Karavanda bu mutfak yeterli.
bence de. <laughs> Fırınımız, yine aynı şekilde yatağımız.
Merhaba.
Evet, bugün yanımıza Yılmaz Bey geldi. Karavanımızın adını ismi Dream House mini karavanımızla karşınızdayız.
Evet, gayet küçük, kibar bir karavan.
Aynen.
Fiyatlarda kolaylık sağlıyorlar. 9 taksit yapıyorlar, haberiniz olsun.
Karavanımızın içerisine girdiğimiz zaman bir tane bizi 125 santime 70 santim genişliğinde bir banyo karşılıyor. Banyonun içinde portatif ve tuvalet kullandık. Bu tarafta Arna'nın çift kişilik ocağını kullandık. Yanında küçük ufak bir evyesi var. İki kişilik çekmecesi. Burada minimal bir buzdolabı. Üst tarafta yine kullanacağımız bir geniş bir raf. Orta tarafta ise iki kişilik bir hem yatak hem de yemek olabilen portatif bir masa kullandık. Masamızın özelliği, biz genelde yere sabitlemiyoruz masamızı. Bizim masamızın özelliği bu şekilde ütü masası gibidir. Aşağıya bastırdığımız zaman iki yatak pozisyonuna gelir. İkisinden de defa durur. Yukarı kaldırdığımız zaman da yemek oluyor. Yemek masası.
Üst tarafta saklama bölümleri var.
Aynen öyle.
Evet.
Tüm her yerimize koyabildiğimiz kadar led ışık koymaya çalıştık. Oturma grubu 6.
Güneş paneli var mı paketin içinde?
Yok, güneş paneli yok. Güneş paneli isterseniz tek panel takıp koyuyoruz. 20 bin liradan başlıyor. Tabi isterseniz çift panel çift koyabiliriz.
Evet, bu çift kişilik karavan fiyatı nedir?
165 bin liradan başlayan fiyatı var. Frenli fonksiyon kullanıyoruz. Normalde Pixel modellerinde genelde olmaz. Ama bizim Pixellerimizde frenli sistem kullanıyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, çift açılarımız çok güzel.
Çift açı da çok güzel, evet. Mutfak kısmı. Harika.
Karavan 4.20 uzunluk, 12 volt buzdolabı var. Ön tarafında çift kişilik yatağı. İstersen arka oturma yeri de yatak oluyor. Gayet güzel bir çekme karavan. Hangi firmanın? Neptün 420 Neptün.
Bir daha söyler misin?
Neptün'ün 420.
Güzelmiş. Beğendik.
Evet. Şuradan şöyle de çekeyim. Enis Başka yatak odası kısmına. Kocaeli Karavancılar Dernek Başkanı Edis Bey. Karavanı 420'lik. Neptün marka. İçi şıkır şıkır.
Evet, çok beğendik.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Geldiniz. Ayağınıza sağlık. Her zaman bekliyoruz inşallah.
Hadi çalışacağız.
Burayla kalmasın. Daha ilerilere taşıyalım.
İnşallah görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
İyi fuarlar.
Merhabalar Ayhan Bey.
Ayhan Bey'in karavanı. Çok güzel yapmış. İçi, dışı. Iveco'nun yarım otobüsü. Çok güzel bir karavan.
Evet, hayırlı olsun. Güle güle kullanın inşallah.
Teşekkür ederiz.
Karavanın içine bakalım. Ayhan abiden müsaade aldık. Harika. Televizyonu burada. Mutfak çok güzel. Büyük buzdolabı koymuşlar. Fırını var.
Evet. Lavabo, ocak, yatak olabilen oturma grubu, küçük boy buzdolabı, çift kişilik ranza, kasetli tuvalet ve duşu.
176 bin olan. Kapıdan giriyorsun. Sol tarafta çift kişilik ranzamız. Karşıda duş. Yatak olan oturma grubu. Ocak, lavabo kısmı. Buzdolabı.
Çekme karavan.
Kapı olayı çok güzel.
Kapı olayı değişik. Evet. Mutfak. Gayet geniş. Bu kaç metreydi?
Evet.
Çok geniş. Oturma alanı.
Evet, çok güzel olmuş. Oturma alanı çift kişilik yatak da olabiliyor. Artı arka tarafta çift kişilik yatak.
Şu üst tarafı böyle açılan kısım var. Evet, bu şekilde.
Kasetli telefon kullanabiliyor.
Mutfak güzel.
Bak güzel, bu lavabo da güzel bak burada.
Fırını da var.
Evet, fırın.
Ocağı ikili mi? İkili ocak. Evet, çekme olarak güzel.
Evet, çekme olarak çok hoşmuş. Bu boy ne kadar? 5,25.
Lavabosu burada. 5,25.
5,25 evet.
Karavan. Oturma alanı. Arka kısım. Bu kısım yatak oluyor sonrasında. Burası oturma alanı, yatak oluyor. Üst kısmı da kızaklı. İkinci bir yatak. İkili ocak. Arka oturma alanı. Bu kısımda çift kişilik yatak oluyor. Çekme karavan, küçük buzdolabı.
Dream House karavan. Evet. Volkswagen'in çıkardığı orijinal sıfır araç. Grand California 600. İki motor.
Evet. 4 kişilik. Arkada çift kişilik yatak. Kasetli tuvaleti var. İsterseniz kalkabiliyor. Evet, şöyle bir sistem yapmışlar üstte. Uzanıyor ve yatak oluyor. Çift kişilik.
Buna mesela örneğin çok kar yağdı. Çok ekstrem koşullarda kar yağdığı zaman bu böyle olur. Tepesi olur sadece. Buraya çok kar geldi buraya kadar gidiyor zaten. Kar gidiyor. Siz bunu tekrar şey yapabiliyor.
Çatlama falan yok mu?
Yok, yok, malzeme kırılmaz. Ben şunların 800 şeklindeki ürünün fiyatı 42.000 TL artı KDV.
Kar yüküne dayanıklı, kırılmaz.
Kar yüküne dayanıklı, kırılmaz. Solid polikarbonat malzemeden yapılıyor.
Garantimiz ne kadar bundan sonra?
5 yıl malzemenin sararma solma garantisi var.
Kırılma, çatlama
Mümkün değil.
mümkün değil diyor.
Aynen.
Garanti 10 yıl.
<laughs> Evet, 10 yıl. Ama diyelim kırıldığı zaman, yani çok ekstrem bir şey oldu, bir şey oldu. Senin anlattığın mevzu oldu abi.
Evet.
O zaman da parçanın tedariğini yapabiliriz.
Parça tedariği yapabiliyorsun.
<laughs>
Yani bu içi 20 metrekare, 5 metre çapında.
Evet.
135 bin lira mı demiştin? 140 bin lira. İsterseniz metrekare olarak artıyor.
Boyutu büyüyebiliyor. Yanlarına odalar eklenebiliyor.
Boyutu büyüyor. Küçülebiliyor. Yanlara odalar eklenebiliyor.
Ya modüler bir sistem. Dışındaki kompozit malzemenin içindeki kumaşın rengine kadar her türlü değişiklik yapılabiliyor.
Bu da aynı malzeme.
O da bu kompozit.
Ama bu şey kompozit.
Bu kompozit.
Bu yükseklik problem olmuyor mu?
Verandaları şu şekilde, evet, bu halde karayollarına çıkamaz. Biz doğramaları çıkartıp burada bir asansörlü sistemimiz var. Bu çatı aşağı iniyor. Biz kapatıp size veri dahil edersek 1.850.000.
Mutfak kısmı.
Bu fuar fiyatı mı?
Fuar fiyatı. Evet.
Dışında olursa?
Onu bilemiyorum ben. <laughs>
Şunlara mantıklı yapmışlar.
Fuar fiyatı ne kadar demiştiniz?
1,5 milyon sadece tiny house'un fiyatı. Bunlar duvar kağıdı, elyaf duvar kağıtları boyanabilir, renk değiştirilebilir. İçeride istediğiniz bir değişiklik olursa yapabiliriz. Tabii ki, tabii ki.
Buranın
Tabii tabii, evet.
Isıtma sistemi.
Evet. 2+1 tiny house'umuz, oturma alanımız, mutfak banyomuz, çalışma odamız ve yatak odamız burada. Bu şekilde yukarı çıkan bir merdiven dolap sistemimiz var.
Evet, çok güzel olmuş.
Şöyle göstereyim isterseniz. Kapatıp bu şekilde diğer katılabilirsiniz.
Evet, demin oradan yukarı çıktım. Gayet güzel olmuş. Elinize sağlık. Karavan fuarında Tiny House.
Teşekkür ederim.
Çok güzel dışarıdan görünüm. Bir de içeriden bakalım.
Her şey bana geldi, her şey.
Bu kısım yatak odası tarafı.
Sadece fuara yetişmedi.
Bol camlı.
Biraz acele geldi. Ha, olur. Ama sipariş böyle gelmiyor. Gönder satmak diye. Yani çoğunu oraya Avrupa'ya biz daha yeni üretilen ki onu oraya koyduk. Bunun genişliği daha uzun olur.
Pardon.
Doğru mu? Burada öbür tarafa yüklüyor. Öne git, orayı
Mutfak kısmı.
Kamperler cam oluyor. Biz bunun ön olduğu için yan taraflara sürgü kullandık. Bunda tek cam oluyor.
Bombeli sandık.
Mutfak kısmı.
Dış kısmı kompozit.
Dış, en dış.
Dışı kompozit alüminyum.
Alüminyum.
Karışık.
Neden kaç kilometre?
Bizim en büyük üründür. Aşağısı 10 metre, yukarısı ise 11,5 metre. Ben video çekiyordum az önce, o yüzden alabilirsin. Yukarısı 11,5 metre, aşağısı 10 metre. Bunda en büyük fark diğer ürünlerden şu loft katlarda etrafta ayakta yürüyebiliyorsunuz. Şu balkonun bile yatağın etrafında dolaşabiliyorsunuz. Tabii genelde mesela yan tarafta şu araç çıkmalarda yatağa sürünerek girersiniz ama burada direkt ayakta gidip
Unutma bak, tamam mı?
Fuarında pazara kadar herhalde açık burası.